Evet. Saygıdeğer icra heyeti.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Malikel Mülk, Ya Zülcelali vel İkram. Ey her şeyin sahibi olan Allah'ım. Sana sığınıyoruz. Giriştiğimiz bu işte bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Bize güvenen Ali Osman'a ve alemi İslam'a karşı yüzümüzü kara çıkarma ya Rabbi. Amin.
Saygıdeğer icra heyeti. Kıymetli Hazirun. Malum haliniz olduğu üzere Osmanlı Devleti tarihinde ilk kez bir bankayı kurmaya muvaffak olmuştur. Bu vaziyete ne kadar zorlu şartlar altında geldiğimizi hepiniz bilmektesiniz. Hal böyleyken bu bankanın ayaklarını sağlam bir zemine oturtmak hepimizin ilk vazifesidir. Bunun içinse işe icra heyeti reisini seçerek başlayabiliriz.
Sanırım bu vazifeye talipsiniz.
İcra heyeti teveccüh gösterirse, ticari hayatımda eriştiğim muvaffakiyet herkes tarafından bilinmekte Süreyya Hanım. Ayrıca bu bankaya bir kadın icra heyeti reisi seçebilmek.
Müsaade ederseniz benim başka bir fikrim var. Bankayı kurmak için Boris Zaharyas yirmi beş milyon, ben ise otuz milyon altın sermaye koyduk. Bu da beni banka iştirakçileri arasında en güçlü ortak yapıyor. Ama bir kadının icra heyetinin başına geçtiği görülmüş şey değil. Bunu anlıyorum. Boris Zaharyas'ın icra heyetinin başına geçmesini ise destekliyorum. Ama bir şartla. Kendi ellerimle size vermemi beklemiyordunuz herhalde.
Şartınız nedir Süreyya Hanım?
Şartım, icra heyetini yönetme selahiyetini Kadı Gıyasettin Hatemi ile paylaşmak. Yani icra heyeti iki reis tarafından yönetilecek.
Süreyya Hanım, Kadı Efendi'nin böyle bir vazifeyi kabul...
Kabulümdür. Teveccüh böyle olursa bu görevden feragat edecek değilim. Onun verdiği vazifeyi icra ederken gereken her ne varsa onu yapmaktan imtina etmem.
Yanlış anlamayın Kadı Efendi. Omuzunuza fazla yük bindirmek istemeyiz.
Bu yük bir insan için çok fazla. Paylaşılmasında her halükarda hayır var.
Öyleyse bu karar için rey kullanabiliriz. O halde karar alınmıştır. Hayırlı olsun Kadı Efendi.
Size de Boris Efendi. Ne de olsa siz de banka idaresinde söz sahibisiniz. Benim gibi.
Şu halde yapılacak ilk...
Yapılacak ilk iş neler yapmamız gerektiğini birlikte istişare etmek. Yapmak istedikleriniz ancak ben de sizinle aynı kanaatte olursam bu heyet karşısında dile getirilir.
Kadı Efendi, beni gerçekten çok şaşırtıyorsunuz. <laughs> İki insan aynı şeye bakıp tamamen farklı şeyler görebilir.
Hakikat güneş gibi tektir Boris Efendi. Farklı zaviyelerden bakarsın, farklı halleri görürsün. Lakin gün ışığı hep aynı güneştendir. Ben sizinle doğru yerden bakabileceğimiz fikrindeyim. İnşallah beni sükutu hayale uğratmazsınız.